E, merhaba, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı operatör doktor Emel Yurdakul Sıkar. Sizden gelen sorulara başlayalım. İlk sorumuz. Abimin alnında çocukluktan kalma derin bir yara izi var. Bu bölgeye dolgu yapılarak buradaki deformasyon gizlenebilir mi? Estetik cerrahi uzmanı olarak ameliyatlarda da, medikal estetik işlemlerde de, dolgu, botoks diğer işlemlerde de önemli, öncelikle oluşumun sebebini ortadan kaldırmak lazım. Alındaki çizginin olmasının sebebi erken yaşlardan itibaren hastanın alın mimik kaslarını güçlü olması, aktif kullanmasına bağlı oluşmuştur. Öncelikle mutlaka bir botoks uygulaması ben hastalarıma öneriyorum. Ondan sonrasında botoksla altı ayda bir tabii ki düzenli yaptırırlarsa çok daha güzel sonuçlar elde ediyoruz. Sonrasında da botoksla elde ettiğimiz sonucun üzerine on beş gün geçtikten sonra da dolgu uygulamasına başlıyoruz. Dolguların içerisinde hyaluronik asit içerikli dolgular tercih ediyorum. Alın bölgesi gibi hareketli bölgelerde de çok sert olmayan dinamik dolgular, Teosyal firmasının olduğu gibi daha orta kıvamdaki dolgular çok daha sağlıklı oluyor. Böylece hasta sertlik hissetmediği için o bölgede e, rahatsızlık da duymuyor. Erkek ve bayan botoksunda da uygulama şeklimiz farklı. Erkekler daha çok, erkek hastalarımız doktorun botoks yaptırayım ama asla belli olmasın, kimse anlamasın şeklindeler. Daha doğal botokslar, hani erkeksi görüntüyü bozmayacak şekilde botoks uygulamaları yapıyoruz. Dolgularda da gene illaki herkesin alnı dümdüz olmak zorunda değil. Mevcut rahatsız eden görüntüyü ortadan kaldıracak şekilde ben aşamalı şekilde yapmayı seviyorum. Genelde bir belirli bir miktarda yapıyorum. on beş gün sonra da hastalarımı kontrole çağırıyorum. Bu şekilde dolguların kalıcılıkları, kalıcı dolgular, kalıcı materyaller asla önermiyoruz asla artık. Hayat nasıl dinamikse yaptığımız medikal estetik işlemler de dinamik olması gerekiyor. O yüzden hyaluronik asit içerikli dolguların kalıcılıkları ortalama bir yıl, botoksun da altı aydır. Bir, tabii ki hasta genç, su tüketimi fazla, ek bir hastalığı yok, sigara, sigara içmiyor, kalıcılıkları bir buçuk ve daha uzun süren hastalarımız da oluyor. Ama biz genel olarak bir senede bir tekrar edilirse çok çok daha güzel sonuç alacağımızı söylüyoruz. İkinci sorumuza geçelim.
Elmacık kemiği dolgusu tek başına uygulanabilir mi? Ee, yoksa diğer dolgu işlemleri birlikte mi yapılmalı? Ee, her dönem, her yıl e, belirli estetik kriterler e, daha beğenilmekte. Ee, geçen yıl Hollywood yanağı dediğimiz bişektomi ameliyatı, e, lip lift dediğimiz ameliyatlar, bu yıl jawline dediğimiz işlemler daha aktif. Güncel e, gençler ve toplum tarafından beğenilen bazı işlemler var. Ama bunlar her hasta için uygun değil. Hastayla birlikte ilk görüşmelerimiz, ilk botoks, dolgu ya da herhangi bir işlem yaptığımızda en uzun, en uzun süren görüşmelerimiz ilk görüşmeler. Öncelikle hastanın yüzüne uygun mu, yüz yapısına? Çünkü yuvarlak yüzlü, oval yüzlü, keskin hatlı, hani bu yıl keskin hat moda olabilir ama o size yakışacak mı? Bunu birlikte analiz etmemiz lazım. Elmacık kemiği dolgusu tek başına uyguladığımız hastalar tabii ki var. Özellikle yaşla birlikte kemik yapısı inceldi, yüz aşağıya doğru çöktüğü için üst yüzü yüz germe ameliyatında olduğu gibi kaldırmak amaçlı elmacık kemiği bölgesine sadece yaptığımız hastalarımız da var. Diğer dolgularla birlikte planlama yapıp aşama aşama gittiğimiz hastalar da var. Ama ben e, hekim olarak genelde aşamalı olarak gitmeyi tercih ediyorum. Aynı zamanda bir yüzün bir sürü bölgesine dolgu yapılmasını çok uygun görmüyorum. Çünkü büyük değişimleri tolere edebilecek hastalar olduğu gibi yadırgayacak hastalar da var. O yüzden hani genel anestezi almasını gerektirmeyen lokal anestezik kremlerle yapılan işlemlerin aşamalı olarak yapılmasına hastalarımın daha çok memnun kaldığını düşünüyorum. Üçüncü sorumuz. Yüzüm çok yuvarlak, ne kadar kilo versem de yüzüm kilolu duruyor. Hangi dolgu işlemleriyle daha ince yüz görüntüsü elde edebilirim? Ee, yüzün yuvarlak olması e, e, kilo ile çok alakalı, evet. Öncelikle kilo vermeyi planlayan hastalara dolgu işleminden önce hedefledikleri kiloya ulaştıktan sonra e, dudak e, hariç, e, burun dolgusu hariç, e, elmacık kemik, yüz, çene dolgularına kilo verme, e, ideal kilolarına ulaştıktan sonra başlamayı öneriyorum. Bu arada kilo verme sürecinde de Teosyal firması ve diğer firmaların olduğu gibi gençlik aşıları, e, iksirler, mezoterapi ürünlerini e, cildin sarkmaması, sıkılaşması için uygulanması çok faydalı oluyor. Yüz bölgesi, boyun bölgesi için kilo verme sürecinde mezoterapi ürünleri, lifting etkili mezoterapi ürünleri sarkmanıza engel oluyor. E, Kilo verme tamamlandıktan sonra e, elmacık kemik, jawline ve çene ucu dolgularına e, hastanın ihtiyacına göre belirliyoruz. Gene yuvarlak yüz hatlı hastalara e, bişektomi ameliyatı ağız içinden insizyonla yapıldığı için, dışarıda bir kesi izi olmadığı için e, çok net sonuçlar aldığımız bir ameliyat.
Bunlar tabii ki süreli, hasta kilosunu veriyor. Hani bişektomi ameliyatı yapıyoruz, altı ay bekliyoruz. Ondan sonra aşama aşama medikal estetik işlemlere gelen hastalar bizim dahiliye hastaları gibidir. Şeker hastaları ya da tansiyon hastaları gibidir. Sürekli gelmeleri, sürekli bizim misafirimiz olması bizi de mutlu ediyor. Aynı zamanda onların yüzünü tanımış oluyoruz. Bu böylece uygulamalarda da daha rahat oluyor. E, İnceltmek için yüzü daha çok çene ucu dolguları, jawline dolguları tercih ediliyor. Elmacık kemiklerinde yeterli dolgunluk yoksa elmacık kemiklerine de ilave ediyoruz. Ama biraz sabır gerektiriyor. Dolgu ve mezoterapi işlemlerini aynı gün yapı-, yapılabilir mi? E, dudak dolgusuyla birlikte mezoterapi yapılabilir. Göz altına mezoterapi yapmayacaksak gene ışık dolgusu, Redensity iki benim de çok hayran olduğum Teosyal'in ışık dolgusu. beş yıldır düzenli olarak kullandım. Hastalarımın da çok memnun kaldığı bir dolgu. E, mezoterapiyi hangi bölgeye yapacağımız, dolguyu hangi bölgeye yapacağımıza göre değişiyor. Dudak dolgusuyla birlikte boyun ve yüz bölgesine mezoterapi yapılabilir. Gene gözaltı ışık dolgusuyla birlikte boyun bölgesine, el sırtına, el üstlerine de mezoterapi çok yapıyoruz. Özellikle bu yaşadığımız dönemde e, temizlik materyallerine bağlı el bölgesinde kuruluk çok sık rastladığımız bir problem ve el üstü mezoterapisi çok sık yapmaya başladık. Hani, e, onlarla birlikte yapılabilir. Sadece dolgunun ve mezoterapinin hangi bölgeye yapılacağına göre değişmekte uygulama. Bu arada bu sorular sürekli her gün bize gelen sorular. Ee, çok isabetli olmuş. Üst dudağım çok ince. Evet, üst dudak, dudak yapısı e, mandibula ve maksilla, maksilla ve mandibula kemiği yaşla birlikte inceliyor. Özellikle sigara içen hastalarda sigara çizgisi dediğimiz çizgiler oluşuyor. Sadece dudak kalınlığından memnun ama sigara çizgilerin oluşmaması için de üst dudağa çok ince dolgu yaptım. Orta kalınlıkta. Gene bu dinamik dolgular bu iş için çok uygun. Ağız hareketlerine engel olmayacak şekilde dolgu yaptığımız hastamız çok var. Aman doktor hanım belli olmasın ama çizgilerim azalsın diyen hastalarım çok var. Sadece üst dudağı tabii ki yapılabilir. Alt dudağı yeterli volümdedir. Sadece üst dudağı yaparız. İlla ki alt ve üst dudak birlikte kalınlaştırılacak diye bir şey yok. Önemli olan o orandır. E, alt dudak kalınlığı gayet iyi olup yapısal olarak, doğumsal olarak üst dudağı ince olan genç hastalarımız da var. Sadece üst dudağın dolgu yaptığımız. Dün yine bir hastam dudak orta kalınlığı gayet ideal ama yanları ince. Sadece yanlarına yaptık dolgu. Ağzımın kenarındaki çizgiler gittikçe derinleşiyor. Ne yazık ki hepimizin derinleşiyor. otuz beş yaştan sonra ağız kenarındaki nazolabial çizgiler benim de dolgu. Ee, hepimizin derinleşiyor. Ee, uygun yerlere uygun miktarda dolgu yapıldığı takdirde e, mevcut yüz güzelliğinizi bozmak değil, hep arttırmak amaç, arttırmayı amaçlıyoruz. Eee İfade ya yeterli miktarda dolgu fazla yapılmadığı zaman ifadenizde asla bir değişiklik olmaz. Ağız çevresi botoks uygulamalarını ben hekim olarak tercih etmiyorum. Onun ifadeyi değiştirdiğini düşünüyorum. Ama ağız çevresine orta kalınlıktaki dinamik dolgularla herhangi bir ifade değişikliği olmuyor. Ee, dolguları tercih edeceğiz ağız çevresine. Hyaluronik asit içerikli dolgular. Dediğim gibi kalıcılıkları bir yıl diye bize e, aldığımız firmalar söylüyor. Biz hastalara öyle söylüyoruz ama su tüketimi hyaluronik asit içerikli ürünlerde çok önemli. Sigara içimi, sağlıklı beslenme çok daha uzun kalan hastalarımızda oluyor. Bir de tabii ki devamlılık etmesi gerekiyor medikal estetik işlemleri. Ne kadar devamlılık arz ederseniz o kadar daha iyi sonuçlar alıyoruz. Dolgu işlemi yaptırdıktan sonra nelere dikkat etmeliyim? Dolgu işlemi yaptırdıktan sonra yapıldığı bölgeye göre hafif masajlar güzel oluyor. E, yük mümkünse iki yastıkta, yüksek yastıkta yatmamız, sağ ya da sol tarafa direkt o kısma yatmamamız, e, yattığımız tarafta daha çok şişlik olur. Dudak dolgusuysa sıcak içecekler iki gün içilmemesi lazım. Ruj ben iki gün sürülmemesini rica ediyorum. Kozmetik materyal reaksiyon olabilir. Gene ışık, gözaltı ışık dolgusunda da göz makyajı iki üç gün hatta yapılması çok iyi olur. Enfeksiyon riski açısından. Ee, ne kadar makyajın ne kadar kalıcı olması da önemli o yüzden. Ee, bu soğuk suyla yüzünü yıkama ve hafif masajlar yeterli oluyor. E, dolgu işlemleri hani ayaktan öğle arasında yapabildiğimiz işlemler. Çektikçe çıkan sorulara cevap vermekten zevk alıyorum. Bunlar bizim kliniğimizde sürekli hastalarımızla konuştuğumuz şeyler. Yine Instagram'dan, sosyal medya aracılığıyla bize sorulan sorular. Ee, İnşallah yeterli oluyordur cevaplarım. Kimlere hangi durumlarda dolgu işlemi yapılamaz? Ee, dolgu, ben hyaluronik asit içerikli dolguları tercih ediyorum. Hyaluronik asit içerikli dolgular sadece e, kanser hastalarına da yapabiliriz. Onkoloji uzmanları onu söylüyor. Sadece hamilelik sürecinde çok tavsiye etmi-, etmiyoruz. Hani e, doğum bittikten sonra hani e, öneriyoruz. Onun dışında e, bir kontraendike, o, o dönemde bile kontraendike değil ama çok önerilmiyor. Tabii ki hamilelik sürecinde yüz yapı, kilo alım verimine bağlı yüz yapısındaki değişikliklerden dolayı da bir de kilo verme sürecinde olan hastalara bazı bölgelerde dediğim gibi elmacık kemik çene bölgesi gibi hani kilo vermeyle değişecek bölgelerde kilo verdikten sonra öneriyorum ama dudak gibi, bu dudak gibi, burun gibi kilo alıp vermeden etkilenmeyen bölgelere yapılabilir. Gözaltı ışık dolgusu göz altındaki morluk için kalıcı ve kesin çözüm müdür? Yoksa bir süre sonra göz altları eski haline mi dönebilir?
Yaşam fizyolojik bir süreç. E, kalıcı işlemler, ameliyatlar bile ne yazık ki ömür boyu kalıcı değil. Yani hastalarıma hep söylediğim şey, hani yaptım burunları, yaptım memeleri, dip frize atmak istiyorum. Ama ne yazık ki hiçbir işlem kalıcı olamaz, mümkün değil. Hani bu bir defa yemek yiyeyim, bir daha yemeyeyim, hiç acıkmayayım gibi bir şey. Yaşam döngüsü bir fizyolojik bir süreç ve biz de yaşla birlikte değişiyoruz. Medikal estetik işlemlerin bize avantajı ameliyat yaşımızı ötelememizi sağlamak, kendimde de hastalarımda da eğer yüz germe ya da herhangi bir estetik ameliyat olacaksam, olmak istiyorsam hani bunu daha ileri yaşlara atmamızı sağlıyor ve de yaşlanma sürecinde yaşımızın iyi olmamızı sağlıyor. Gözaltı ışık dolgusunun kalıcılığı yaklaşık bir yıl süreli. Işık dolgusu gözaltı, göz çevresi ameliyatlarda da işlemlerde de çok hassas bir bölge. O yüzden anatomisini bu bölgenin gayet iyi bilen, hani bu bölgedeki oluşabilecek cevapları iyi bilen hekimler tarafından yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ben kırk üç yaşında bir bayanım. Yaş ilerledikçe insan daha böyle hassaslaşıyor. Eskiden ışık dolgusunu bir defada yapardım ama şimdi üçe bölerek yapıyorum. Yapıyorum. bir mililitre ışık dolgusunu on beş gün sonra kontrole çağırıyorum. bir mililitre üç sonra bir ay sonra çağırıyorum. Hatta böyle aralıklı böyle altı ayda böldüğümüz hastalarımız bile oluyor. Neden? Hani uygulamayı yapıyorsun, sonucunu görüyorsun. E, fazla miktarda göz altına dolgu işlemi yaptığımız takdirde orada torbalanmaya sebep olabilir. E, şişliklerin fazla olmasına sebep olabilir. Çünkü neticede invaziv bir işlemdir. Işık dolgusunun bize avantajı ne? Cerrahlar olarak bizim sevdiğimiz, benim cerrah, bir estetik cerrah olarak sevdiğim tarafı bir, alt göz kapağı ameliyatı yaşını ileriye attığını düşünüyorum ben kendi takiplerimden. İçerisindeki hyaluronik asit oradaki teardrop dediğimiz gözaltı çukurunun dolmasını sağlıyor. E, aynı zamanda hyaluronik asitle doldurduğumuz için o bölgenin nemlenmesini sağlıyor. Artı ışık dolgusu denmesinin sebebi içerisindeki vitaminler, mezoterapi ürünleri, o da renk açılmasını bir miktar sağlıyor. E, altı ay sonra ben hastalarıma göz çevresi genetik olarak ya da sigara içimine ya da madde kullanımına bağlı çok koyu renk olan hastalarıma diyorum ki altı ay sonra göz çevresi için renk açıcı mezoterapi ürünlerini ilave etmemiz gerekebilir diyorum. Bir altı ay beklemekte fayda var. Onları da hastanın ihtiyacına göre üç ile beş seans arasında yapıyoruz. Ama hiçbir işlem kalıcı olmaması lazım. Çünkü yüzümüz değişiyor. Gözaltımız şimdi bu yaşta burada, birkaç yıl sonra, beş sene on sene sonra aşağıda ama dolgu orada duracak. Dolgu eriyecek. Erirken de o bölgeyi besleyecek. Hani o açıdan asla eskisi gibi olmaz diyoruz. Beslediği için o bölgeyi. Ama e, kalıcı bir kalıcı ve kesin bir çözüm diye ne, bir şey mümkün değil ne yazık ki. Yaşamla çok uygun değil. Ama ışık dolguları çok zevk alarak yaptım. Hastalarımın da çok beğendiği uygulamalar. E, biraz sabır gerektiriyor sonucu da beklemek için, almak için. Bazen dediğim gibi göz çevresi mezoterapi de ilave etmemiz gerekebiliyor.
E, bir sene, bir buçuk sene kalıcılığı olan e, işlemler. Eşim alın çizgilerinden ve gözlerinin çöküklüğünden çok şikayetçi ama bir yandan da çevresel koşullar yüzünden estetik bir işlem yaptırdığının belli olmasını istiyor. Ee, erkek hastaların hepsi böyle istiyor. Biz de o şekilde yapmaya çalışıyoruz. Onları memnun etmeye çalışıyoruz. Dinamik dolgu işlemi eşimin isteği, istediği doğal ve çabasız görünümü, görünümü sağlar mı? Yoksa yüzündeki işlemler çok mu belli olur? Aşamalı işlemlerle, azar azar uygulamalarla işlemlerin sürecini uzatarak bu sonucu elde edebiliyoruz. Genç yaşlarda daha çok başlanmasını istiyoruz. Bizim arzumuz özellikle yaşla birlikte oluşan çizgiler, yüzdeki çöküntülere otuz otuz beşli yaşlarda dolgu işlemleri başlandığı takdirde, derinleşmeden çizgiler başlandığı takdirde çok daha doğal ve güzel bir sonuç elde ediyoruz. Oluştuysa da yavaş yavaş kaybediyoruz. Miktar olarak azar azar dolgularda ne kadar çok miktar kullanırsanız o kadar sonuç alırsınız. Tamamen miktarla ilişkiye alacağımız sonuç. Uygulama süreçlerini uzatarak istedikleri gibi belli olmayacak şekilde alıyoruz. Tabii ki e, gene bu işi bilenler, hani yaptıranlar anlayabilirler. Ama yüzüm bir aydınlanmış, e, karı, eşleri gelip hani eşini bilmedi, dolgu, botoks dolgu yaptırdım bilmeyen hastalarım var. Benim doktorum yüzüm bir aydınlanmış, parlıyor dedi, çok mutlu oldum diyor. Bir de bizi de tabii bu mutlu ediyor. Elmacık kemiklerim çok belirgin ve bu beni rahatsız ediyor. Çok güzel bir şey elmacık kemiklerin belirgin olması. Belirli bir yaş için özellikle genetik olarak böyle olan, elmacık kemiği belirgin olan hastalarımız çok şanslı. Yüzü erken yaşta düşmemesi için bu güzel bir şey. Yüzümün hangi bölgelerine dolgu yaptırırsam bu görünümü dengelenmiş olur. Elmacık kemiğimiz belirginse yanak kısmımıza dolgu yaptırabiliriz bir miktar. Gene daha keskin hatları olduğunu istiyorsan çene ucu jawline bölgesine yaptırdığımızda problemi çözeceğimizi düşünüyorum. Mezoterapi yaptırdıktan sonra herhangi bir kızarıklık, şişme oluyor mu? İşlem biter bitmez günlük hayatıma devam edebilir miyim? E, mezoterapiden sonra e, kızarıklık ve şişlik olayı e, gerçekten çok kişisel hassasiyete bağlı. Ben ilk defa mezoterapi yaptığım hastalarıma ertesi gün işe gitmeyeceğiniz ya da özel bir toplantıya, e, özel bir yere gitmeyeceğiniz zamanları tercih etmesini öneriyorum. üç saat sonra geçen, hatta kliniğimizden çıkarken mezoterapi uygulamasından sonra nem maskesi uyguluyoruz yüze. O ilk iğne girişleri kızarıklık geçsin diye. Nem maskesini açtıktan sonra bile rahatsız edici bir görüntü olmayan hastalarımız da var. Ama benim gibi beyaz tenli, açık tenli hastalarda iki üç gün süren hastalarımız da oluyor. O grup hastalara şey antihistaminik e, içirebiliyoruz. üç, birer, her akşam birer tane şeklinde geçmesi için.
E, çok değişken kişinin cevabına göre ama asla kalıcı öyle bir hafta on gün süren bir şey olmuyor. E, kişinin e, aynı mezoterapi ürünü gene farklı zamanlarda mevsim geçişlerinde alerjik bünyeli insanlarda, hani geçen yaptığımızda doktorum hemen geçmişti ama bu sefer belli oldu. Aynı ürün, aynı miktar ama kişisel hassasiyete göre değişebiliyor. Odanın sıcaklığı bile etkileyebiliyor. O yüzden ben kendime de mezoterapi düzenli olarak yaptırıyorum. Ertesi gün dışarıya çıkmayacağım bir gün tercih ediyorum. Alerjik bir yapım olduğu için bol suyla yüzümü yıkıyorum ve de hani yumuşatıcı ve panten, arnika tarzı kremler sürmek çok faydalı oluyor. Yaşlanmaya karşı medikal estetik işlemlere kaç yaşında başlamak gerekir? Tabii ki medikal estetik işlemine göre e, değişmekle birlikte genç yaşlarda anne kız gelen hastalarım var benim. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Annesine mesela beş seans mezoterapi yapıyoruz ama kızına iki seans mezoterapi yapıyoruz. Cilt kalitesini korumak, parlatmak, nemlendirmek amaçlı. E, gene botoks uygulamaları ben otuz yaşından önce çok önermiyordum ama bazen o kadar genç olmasına rağmen alın bölgesini ya da göz çevresini, orta hattını kullanan hastalar var ki hani bölgesel olarak e, o bölgeyi kullanmasını unutması açısından senede bir yapılabilir. Dolgularda tamamen yüz yapısı ve e, doğumsal yapıya bağlı. Ailesi olarak gözaltı çok çökük hastalarda ışık dolgusu on sekiz yaşında bile yapılabilir. Ben kendime de ışık dolgusu yaptırıyorum. Eşime de yaptık ve benim kendi kızım da tabii ki on sekiz yaşında muhtemelen ihtiyaç duyacak. Hyaluronik asit ve vitamin olduğu için içerisinde herhangi bir zararı olmayacağı için ne kadar erken başlarsak gözaltı özellikle genetik çöküklüğü ve morluğu olan hastalarda başarı oranımız o kadar yüksek. yirmi yaşındaki bir hastaya ışık dolgusu yaptığınızda aldığınız sonuçla ne yazık ki kırk ya da elli yaşında aldığınız sonuç aynı olmuyor. Gönül ister hepsinde pırıl pırıl yapmak ama ne yazık ki cilt yapısı, yaş faktörü çok önemli. Gene dudak yapısı küçükse e, ve rahatsız oluyorsa bundan genç bir bayan dudak dolgusu yaptırması çok doğal bir şey. Hani doğal bir istek. E, bunu yaşa hastanın yüzünü analiz etmemiz gerek. Gene belki Roaccutane tedavisi kullandı. Akne tedavi, akne tedavisi için cildi çok kurudu. Hyaluronik asit içerikli mezoterapi ürünleri tercih edilebilir. Yaşa bağlı e, medikal estetik işlemler tamamen hastanın ihtiyacına göre onların, onun fresh genç görüntüsünü bozmayacak şekilde planlıyoruz. Ama otuzlu yaşlarda biz mutlaka mimik kas hareketleri oturmadan botoksa başlanmasını, gene otuzlu yaş civarında çizgilerin derinleşmesi için nazolabial bölgedeki belirli bölgelerde dolguların başlanmasını arzu ediyoruz. Alacağımız sonucun güzelliği açısından.
Dudak dolgusundan sonra oluşan şişliklerin uzun süre geçmemesi halinde neler yapılabilir? Dolguların hepsi invaziv işlemlerdir. Ee, çok dikkatli. Ee, ne yapıyoruz? O uyuşturucu dudağı temizliyoruz antiseptik solüsyonlarda ya da dolgu yapacağımız bölgeyi temizliyoruz. Uyuşturucu krem sürüyoruz. on beş dakika bekliyoruz. Ondan sonra dolgu materyalimizi birden çok fazla değil, işte bir mililitre mesela ikiye bölerek yavaş yavaş enjekte ediyoruz. Bu bahsettiğiniz şikayetler olmasın diye. Ama tabii ki bunlar invaziv işlemlerdir. Ne kadar biz dikkat etsek de bazen küçük bir damara gelmeye bağlı şişlik, morluk oluşabilir. Oluşmaz diyemeyiz. Burada hastanın özeni de çok önemli. Ondan sonrasında buz uygulaması yapıyoruz. Ee, iki gün ruj sürmemesini rica ediyorum ben hastadan. Çünkü kozmetik materyal reaksiyon olabilir ee, ve sıcak şeyler tüketmemesini rica ediyorum. Şey, herhangi bir ufak bir damara gelip morluk olmadığı takdirde bir şişlik oluşmuyor. Bu dediğim gibi oluşan e, e, şişlik e, şişlik yapılan dolgu miktarıyla da orantılı. O yüzden dolgu işlemlerini on beşer gün arayla ikiye bölerek yapmak e, bizim açımızdan e, kontrol, ameliyat kontrolü gibi hastayı görmüş oluyoruz, kontrol etmiş oluyoruz. Hasta açısından da daha sağlıklı oluyor. Dudak dolgusu çok sık yaptığımız bir işlem. Hekim olarak benim de yaptırdığım bir işlem. otuz beş yaşından beri dudak dolgusu yaptırıyorum. Dudak dolgusu yaptırmaya başlama sebebim annemin dudak yapısı çok ince. Şu sigara çizgileri çok belirginleşti. Kendi yaşlanmanızı görmek için annenize ya da babanıza bakmanız gerekiyor. Yani siz o yaşa geldiğinizde öyle olacaksınız. O tedbirleri almak için aslında medikal estetik işlemler, dolgular, botokslar. Ben biraz uyumsuz bir hastayım. Dudak dolgusu yaptırıyorum. Ertesi gün kahve içiyorum, şişiyor. Ama tabii ki hani e, sakla bu yapılmış olmanın bilinmesi, bilinmesini istemesi, bilinmesi istememesiyle alakalı bir şey. O şişlikler bir hafta, on gün içerisinde geçiyor oluşsa bile. Hani alacağımız sonuç estetik ameliyatlarda da öyle, medikal estetik işlemlerde de öyle. Ne yazık ki bir süreç var, iyileşme süreci var. Onu kafamızda yerleştirirsek, hekim olarak biz de anlatıyoruz. Ben hiçbir hastama hiçbir asla şişlik, morluk olmayacak demiyorum ama dikkat edeceğim. Elimden geleni yapacağım. Siz de dikkat ederseniz birlikte bir süreç diyorum. Önemli olan sonucun güzel olması, sonuca odaklanalım. Sorularınızı zevkle cevapladım. Çok güzel sorulardı. Bunlar kliniğimizde ve sosyal medyadan bize hastalarımızın sürekli sorduğu sorular. Umarım cevaplarım sizin için aydınlatıcı ve yeterli olmuştur. Videonun altına eksik kaldığım noktalar varsa ya da ilave sormak istediğiniz sorular varsa yazabilirsiniz. Onlara da dönüş yapacağız. Dinamik Sohbetler çok zevkliydi. Güzel bir programdı. Tekrar görüşmek üzere.